Otur. Şşt. Ay. Ay. Şşt. Hey hey hey, hayır. Saygısızlığı sevmem. Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Ulan ne bağırıyorsunuz ha? Ulan ne yapıyorsun karı? Koyunları saldık. Yemini verdik. De bu manyaklar yine geldi. İyi de oldu. Hırçın! Gel babam gel. Dostlarım bugün geceye tasma aldım iki tane. Buradan Mehmet Yöre'ye teşekkür ediyorum. Arabam olmadığı halde ve Semih Zengin kardeşime bana otobüsle gönderdi <laughs> dostlarım ya. Arabam yok biliyorsunuz ama çıkacak yarın ya da ondan sonraki gün. Şöyle iki tane tasma aldım. Hangisini bakalım ya takabileceğiz, hangisi güzel olacak. Bir yemeğini yesin bu kardeş. Ve bu arada bugün geceyle biraz koyunlarla da gezeceğim. Ondan aslında koyunları geri ben çağırdım. Koyunlar gidiyordu. Bu arada koyunlar kendileri gidip kendileri geliyor. Ama yine de kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü sürüler var. Başka sürülere karışabilir, kurt yiyebilir. Ondan sonra çalınabilir. Başkasının ekinine girebilir. Yoksa vallahi var ya, koyun akıllı hayvan. Geliyor dostlarım. Kendisi aynı saatte yem yiyeceğini bilsin. Karnlarını doyurup geliyorlar. Denedim bunu. dört beş gündür yapıyorum. Şşt. Hay. Geç. Fif. Sen neyin peşindesin oğlum? Bak hala yiyor dostlarım. Konserve açtım. sekiz yüz gramlık konserve.
Neyse bir bakalım şöyle gel. Anlaşıldı. Bu sana bol gelir kral. Bu sana olmayacak. Bu niye böyle dolaşmış? Dur bakalım reis. Şuna bir bakalım dur. Heh, bak bu oldu. Şöyle boğmalı tasma. Sanki kırmızı olmadı. Krallar durun dostlar. Yavrular burada duruyor. Çünkü çek çek. Dışarısı acayip yağmurluydu. Gel gel. Gel. Bunlara güç, yani günde üç öğün veriyorum. Şşş, dur dur dur. Kuzular da geldi. Artık anne sütünden kesildiler. Sadece arabam olmadığı için gidecek olanlar var. Göndereceğim. Şunu bir tane dişi kendime ayırdım. Şu an hepsinin aşıları, paraziti tam. Susun kızım, susun. Bu arada şimdi bazı arkadaşlarımız düşünebilir. İşte burada kuzular mikrop kapar diye. Dostum Balıkesir yöresinde köpekler hep kuzuların içinde yetiştiriyorlar. Şşt. Yani köpekler hep kuzuların içinde yetiştiriyorlar. Hiçbir şey olmuyor. Zaten bunlar günlük de dışarı çıkıyor iki kere ki tuvaletlerini, çişlerini dışarı yapıyorlar. Yalnız yavrularımız bayağı ufaktan kendilerini göstermeye başladılar. Dediğim gibi şşt, kangal yavrusu kendini dostlar üçüncü ay göstermeye başlar. Şimdi tam iki aylık oldular. Ya şu an tam iki aylıklar. Şu yavru çok dikkatimi çekiyor. Çok güzel bir yavru. Kendimi ona ayırmak istiyorum. Bir de şu var dişi. İki tane dişimiz var. Diğerlerinin hepsi yok. İki, üç dişi iki erkek var. Şu Sivas'a gidecek olan. Gel buraya. Sivas. Post most müthiş dostlarım ya. Posta bak.
Şimdi bunları bırakalım. Bak bunlar zaten paçamı çekiştirip duruyor. Allah'ım yarabbim. Oğlum durun, siz sütünüzü içtiniz maşallah. Şu kuzumu çok beğeniyorum ya. Yemin ediyorum muhteşem bir kuzu. Bakın önünde yemleri de yirmi dört saat var kuzuların. Şimdi dışarı çıkalım. Şu geceyi. Şşt. Dur dur dur. Gece onu alıp bir şöyle biraz tur atalım. Çavuş aslan oğlum. Haydut bağlı. Haydutu bağladım biraz çav. Vay, gecenin tasma yakışmış ha. Kral. Bak bak bak. Uf, yakışıklı olmuşsun. Dostlar şimdi bir şöyle hafiften bir çobana çıkacağım koyunlarla. Bakalım gece nasıl geliyor mu? Ama bayağı adapte oldu. Tasması da müthiş yakıştı. Gel. <coughs> Gel. Gel kral gel. Hırçın açık. Gel. Dostlarım keçilerimizi salmıyorum çünkü keçiler şu an beside. Ya onları önünde kuzu yemi var. Gel babam gel. Şöyle gidelim. Gel. Bak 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 gece de geliyor ha. Aslanlar. Dostlar şuradan şöyle içeri gireceğim. Şurada ot vardır bayağı. Orada otlatalım. Hem yoldan da çekileyim. Gel. Şimdi geceyi keçilerle yatırıyorum ki iyice hayvanları benimsesin. La Fıfı sen ne yapıyorsun la? Sen gelmesen zaten bir yerin şişer. Dur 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 bırak. Oğlum görevdesin. Aa, kız bu arada ya, unuttum. Dostum nefes nefese kaldım ya. Kışın çok hamladım. Biraz da kilo aldık, göbek yaptık. Çünkü kışın sürekli yiyorum. Acayip iştahım oluyor.
İnşallah bakalım. Dostlarım yalnız gecede gerçekten bir var bir şeyler de işte çözeceğiz bakalım. Ya bir farklılık var. Ha ne kadar iyi onu göreceğiz büyüdüğü zaman. Yani şöyle bir beş aya gelsin çözerim onu ben. Bir üç ayı falan var. <coughs> Gece. Dostlarım ben geceyle çok haşır neşir olmamaya çalışıyorum. Çünkü gecede bir şeye dikkat ettim. Biraz patavatsız. Mesela haşır neşir olunca hemen üstünüze falan çok zıplıyor. Mesela ben onu bizim kangallarda görmedim. Kangallar da yapabiliyor ama bu kadar değil. Biraz haddini bilmesi gerekiyor. O yüzden çok onunla samimi olmuyorum. Ve daha çok mesela şu an küçük tabii. Ama koyun odaklı olsun istiyorum. Yalnız tasma kırmızı olsa daha yakışacağını düşünüyorum. Çünkü rengi siyah ya. Ama olsun artık böyle idare edeceğiz. Daha sonra ona arabam bir elime geçsin, düzgün bir güzel tasma alacağım. Bak koyunlarımız müthiş yayılıyor ha. Bu arada koyunlar artık düzenli güdülüyor. Düzenli güdülüyor dediğim yani merada kalıyorlar daha fazla. Çünkü ben dikkat ettim. Merada fazla kalınca samanı da yemiyorlar. Geliyor kanları çok şişman geliyor. Yani iki saat güdüm yetmiyor dostlarım. En aşağı beş saat bu hayvanların merada otlaması lazım. Artı siz de kışın yem ve işte yonca falan takviye yapmanız gerekiyor. Ama yazın yem vermeye gerek yok. Niye? Ot bol. Özellikle ilkbaharda yem verilmiyor hayvanlara. Çünkü zaten her yer ot olacağı için hayvan üç saatte zaten kocaman oluyor. Bak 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 bak. Sen Fifi ile mi oynuyorsun kral? Bak seni seveceğim ama korkuyorum seni sevmeye. Yüz bulsun istemiyorum. Fifi de onu seviyor ama onunla oynuyor bak. Bakın Fifi neredeyse üç yaşında. Bu gece de nereden baksanız üç ay diyelim. Hadi üç buçuk diyelim. Tam bilemiyorum artık ayını da. Onu öğreneceğim. Ne kadar tuhaf. Adam babası yaşında. Adamla oynuyor, bir de onunla baş ediyor ya. Komik yani.
Fifim çok gariban dostlarım ya. Keratayı çok seviyorum ya. Çok da düşkün bana. Ama işte bazen oluk olmadık yerden çıkıyor. Mesela köye gidiyorum, bir bakıyorum lan bir arkama motorla giderken arkamdan gizli gizli gelmiş. Hani araba maraba çarpar diye korkuyorum. Bazen öyle huyları var. Ya o değil de şu en son aldığım koyun hocadan, umarım dostum hamiledir. Ondan bir güzel yavru alırsak güzel olur. Hadi krallar hadi. Hava bugün müthiş ya. Dostum kaç gündür güneş yoktu. Hırçını da saldık. Biraz hani koşsun. Çünkü hırçın sürüye gidecek dostlarım. Hani şimdi biraz fitleştireceğiz onu. Çünkü bayağıdır bağlı kaldı. Yani bizim himayemiz altında. Ben çünkü hırçından kesin yavru alıp üreteceğim. Hırçın üretilmeye değer bir köpek. Ve altından düzgün tipli köpekler çıkacak. Çünkü hırçının kardeşi Karaca çok düzgündü tipi. Hırçının biraz eksikleri var. Onu doğru güzel bir kangala çekip altından en güzel yavrudan bir tane alacağım kendime. Yani elimizin altında olacak. Çünkü arkadaşıma gidecek sürüye. İnşallah orada güzel görevini yapar. Çünkü adamların başı kurtla belada. En azından işe yarasın dostum. Çünkü benim burada yeterli sayıda köpeğim var. <laughs> Yavrulardan da tutacağım. Üç tane elimde büyük köpek olsa yeter bana. Diğerleri sürülerde çalışsın, önemli değil. Şu da inşallah doğum yapar şu kral. Bak şu hala doğum yapmadı. Bunu Barışgil'den aldım. Bu doğum yapmadı. Beklediğim bir bu var. Bir de şu iki tane. Diğerleri zaten hepsi doğum yaptı. Şu hariç. Bu şişek bu. Aslında bu da güzel eşleşseydi, koçumuz olsaydı. İlkbaharda bunlar da güzel bir tıraş yaptık mı tertemiz çıkacak. Ve gerçekten de dostum koyun bakmayı çözdüm yani. Bu yıl acemiliğimi attım. Öğreniyorum çünkü koyunda yeniyim.
Bak Fufuma bak, cesarete bak Fufu'daki. Ta oraya gitti bak tek başına. Ormanın hakimi ya. Gece de onu izliyor ama. Havaları kokluyor bak, şu an havayı hafiften kokluyor. Bu güzel işaret. Etraf koklaması. Hırçın. Gitme ya, orada bak gidiyor hırçın. Bazen sürüler iniyor, onlara gidiyor. Oradaki köpeklerle takışıyorlar. Ve hiç iyi olmuyor. Yalnız şu koyun da güzel süt varmış ha. O koyunu üç bine almıştım dostlar. Şu var ya. Genç de bir koyun. Güzel de bir yavru attı. Sütü de güzel. Şu an o koyunu üç bine alamazsınız yani. Şunun yavrusu da çok güzel oldu. Yani damızlık adayı erkek bir koçluk tutabilirim onu. Şöyle biraz gidelim ya. Çavuş sen yatacaksın mı geleceksin mi kral? Bak, koyunlar beni takip ediyor. Güzel. Gelişme var. Puf gel bakalım babam. Bak hırçına bak ne yapmış. Yolu kapatmış dostlarım. O, o lokasyonda duruyor, görüyor musunuz? Genelde uzun süre ikisi aynı yerde durmuyor. Bana. Aa, gece çallara takıldı. Ve panik oldu. Aha videonun başını buldum. Aa, gece çallara takıldı ve çok kötü bir panik yaşadı. Panik atak geçirdi. Gel bakalım gel. Yürüyüşe yürüyüşe bak ya. Müthiş bir şey. Çok kaliteli bir köpek ya. İnşallah kral görselliğin kadar cesaretinde iyi olur. İşte o zaman gerçekten olsam bu köpeklere ilgi duyarım. Ya zaten ilgi duydum da daha fazla aynı kangal gibi beni kendine aşık edebilir umarım. <laughs> Onu da büyük bir ihtimal iki aya çözerim. iki ile üç, üç ay arası. Duruşa bak. Yoruldun mu sen? He? Kral yoruldu biraz. İyi ama bugün ilk sürüsüne çıktı. Şöyle bir iki saat ben şimdi bunlarla gezerim. Sonra kendim gelirim. Koyunları bırakırım. Kendileri yayılır. Bak dere ağızlarında güzel otlar var. Gel. Gel. Wow. Wow. Burada güzel otlar var.
Çavuş gel babam. Hadi al koyunları gel. Çavuşun umurunda değil. Dostlarım karnım da acıktı. Burada da videomu durdurayım. <coughs> Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.